Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tartışılmıştır, bu neticede oldu. Bu sebep aslında Sayın Bakan ve iktidarın ortaya koymaya çalıştıkları o prematüre enflasyonla mücadele politikasının kamuoyunda destek arayışı sırasında yine kamuoyuna verdiği mesajlar.
Bugün sizlerle ben yeni saç adam oldum. Kral Cipsiyen adam gel. İki arkadaş yan yana geldi. Bizi severek takip edenler size şu an şey yaptı, merhabaladı.
Bu mesajları verirken öyle belki kastı o değildir ama ben bu iktisatçı ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak aldığı metni bir azar ve azarlanma hissediyorum.
Severek takip edenlere çok teşekkür ederim. Kral Cipsiyen adam bir şey söyleyeceğim bir şey var mı?
Yani Sayın Bakan ve hükümetin bazı yetkilileri sürekli olarak dar gelirliyi, düşük gelirleri azarlamakta.
Tamam. O zaman görüşürüz. Bir şey daha unuttum.
Bu yaptığı açıklama örneğin asgari ücreti enflasyon artırırsak enflasyon artar diyor.
Kral Cipsiyen adam gidiyor. Abone ol. Abone ol, like at, paylaş.
Gerekçeyi bu şekilde ortaya koyuyor.
Bu kadar.
Ama bu da anlaşılabilir bir şey benim
Görüşürüz.